Kandırmanın böylesi. <clears throat> Karşıya Seju gelmiş. Seju oynarken ne görmek istemiyorum karşımda? Her şeyi dövüyorum lan Seju'yla düşününce. <clears throat> Fiora görmek istemiyorum. Başka ne görmek istemiyorum Seju oynarken? Karşı takım ne oldu öyle ya? Ben bunu aldım ama tam anlamadım karşı takımı. Bu çarı oynamıyoruz bile bayağıdır. Gwen. Güvenebilirsiniz güvenime. Ah, bisküvit girmiyoruz galiba. Bomb plate mi girsem acaba? Bomb plate gireceğim galiba. Ben ama hala kim top anlamadım. Seju. Şimdi bu bot support'u Shaco. Oh, hiç anlamıyorum ben. Support'u Rumble. Bu jungle desek Shaco support olsa o zaman Rumble jungle olabilir. Topa gidebilir. Oğlum bu ne? Chat. Armor alıyorum ben ama hiçbir şey anlamadım karşı takımdan. Hiçbir şey anlamadım. Nasıl bir şey kullanabiliriz? Ben. <laughs> Free kill. Ben. Bunun range'i 75 oldu değil mi? Aynen. Bir tane bari kırpayım ya. Ben ormanda ward atacağım. Şuraya da pink atacağım. <laughs> Word. Kaçsaydım keşke ya. Adamı öldürecektim de öldüremedik. Tamam, ward atmış, şimdi bu sefer başarıyla tamamlayacağıma inanıyorum.
Kaçtı köpek ya. Lan freeze mi attı? Ay ne diyorsunuz oğlum, ölüyordunuz lan. Yapmayın dostlar bak. Okey. Yine int oyununa döndü. Söveceğim şimdi ha. Kanka alırsın onu. Oğlum adam ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor adam? Öldür. Allah'ını seviyorsan öldür o adamı. Lütfen öldür. Oğlum bu böyle bir oyun şu an olmaması lazım abi. Oo. Shutdown vermedi ama. Ultim yok. Dikkat etmem lazım ama. Beni de öldürürler mi ya? Öldürürler. Öldü. Öldüm abi ben de. Of abi. Dümdüz yürüseydim keşke koridordan bizimkilerin yanına da yani. Rumble niye burada oğlum? Rumble burada olduğu için öldü bizimkiler de büyük ihtimalle. Bırak kulemi bırak, vallahi söverim. Oğlum Ashe ultisi nereden geldi? Oha! O nasıl bir Ashe ultisi? Adam alt koridordan buraya nasıl ulti attın kankam?
Şakolandık. Oğlum bizim adam adama ulti falan atınca ben gerçek sandım. Ignite'ı koydum adama. Güvendim bizim adama yani ama. Ölme tamam ölme ya. Kimse ölmesin abi oyunda. Neden öyle oldu? Buraya TP atsam öldürür müyüm bunları? Öldüremem de. Öldüremeyeceğim ki bunları. Nefes almam değişti. Atma o flash işte. Geliyoruz kanka. Oh bir tane aldık en azından. Onu da aldın sen. Geliyorum ben de. Güzel. Topa çıkıyor bizim adam. Farm nerede? Siz oradasınız köpekler. Öldür şunu ya. Allah öldürsün o. Ah keşke saldırsaydım full Odin. Abi Shaco nereden geldi la? Yukarıdan mı geldi? O bunu alamayız. O Seju'yu öldürecek hasar kimse de olduğunu sanmıyorum bizim takımda. Çok kötü, çok kötü, çıkın. Çok kötü. Oğlum çıkın artık. Allah'ınızı seviyorsunuz çıkın. Çık çık ölmeyin. Dragon sadece lan, üzülmeyin çok. Geliyorum o tarafa. Ben geldim de buraya bir şey yapamayız. Adam toptan ikiye alıyor. Bari midi alın lan. Oo, oka bak sen. Adamın cleanse'i de yok. Oğlum Ignite koyamadım. Adama Ignite spamladım, vuramadım bir türlü. Yasuo da burada, dikkat etmek lazım. Yasuo'yu neyle komboluyor bunlar? Seju Q'suyla. En önde durabilirim demek ki. Gel buraya köpek sen neredesin lan?
Güzel. Bayağı yoldan. Tipim yok oraya maalesef. Oğlum orada ne işiniz var lan? Orada nasıl bir işi olabilir takım arkadaşlarımın acaba? Hayır. İş olarak ne yapıyorlar onu merak ediyorum orada. Shaco'da red var mı? Var. Bizim red'i almış. Oğlum orada ne yapıyor olabilirsiniz? Midi tutabilir miyim? Deneme vakti. Oğlum eş insan mısın lan? Oğlum bu eş insan değil, ben söyleyeyim size. Gerçekten mahvediyor. TP atacak yer yok. Ben kuleyi alacağım ya.
I am beautiful.
Anti. Ama Shaco'nun burada olması da büyük bir ihtimal içinde. Evet, bomboş bir Zhonya. Rakiplerin zamanını çaldık.
The wind at my back.
Arkayı mahvettim de daha bir şey yapamam herhalde. Pink bulayım. Shit. Kötü bir savaş bize ama. İki flash'ımız gitti. <laughs> Olmuşları topluyoruz. Hasar vuralım. Zaten iyi vuruyoruz. <clears throat> İyice çok vururuz. Güzel. Ah be. Şimdi devam et midden. Mid mid mid. Gerizekalılar midi alın. Bak adamlar 3 kişi orada, midi alın. Siz niye geliyorsunuz? Oğlum adamlar 3 kişi buraya gelmiş. Midde wave var. Trollüyor rakip.
Lan kanına vuramadık. Shaco arkasında bekliyor. Aa! R'lerim niye değmedi lan Kalista'ya? Oğlum o kadar kötü mü R attım? Adam dümdüz yürüdü. Tüh lan ne kötü oynadık orayı. Neyse kazandık da. Kötü mü attım? İyi attım gibi geldi ha. Çok kötü attık. Kalista hiçbir şey yapamıyor bizim çara karşı. Vincent de almış da. Ah be oğlum ben onu o kadar kötü attığımı görmedim. İyi attım sandım harbiden. Neyse. Anti.